Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi World Soccer Champs'a devam ediyoruz. En son Napoli'yi UEFA finalinde yenip UEFA kupasını kazanmıştık ve şimdi Paris Saint Germain'le Avrupa Süper Kupa finali oynayacağız arkadaşlar. İstanbulspor'dayız. Çok güzel transferler yaptık. En sonki videoda son bölümlere doğru birazcık takılmalar olmuş. O, e, tam böyle transferleri size gösteremedim. Böyle canlı canlı sizlere şu an göstereyim arkadaşlar. Lewandowski'yi aldık. seksen küsürlerdeydi ama yetmiş sekize kadar düştü arkadaşlar. E, Pogba'yı aldık arkadaşlar. Paul Pogba orijinaldir yani. Çakması değil. E, Garo, Garofalo. Garofalo'yu aldık arkadaşlar. E, yirmi iki yaşında seksen bir geldi adam, görüyorsunuz. Buna bayağı para verdik. Ondan sonra kimi aldık? Hincapie'yi aldık arkadaşlar. yirmi beş yaşında seksenlik defans. Inaki Pena'yı aldık, kaleci. Görüyorsunuz Inaki Pena da kalede yer alıyor arkadaşlar. Ve dört nokta dört milyon altınımız var. Ee, bir transfer daha yapabiliriz. Bir genç bir e, defans daha alabiliriz arkadaşlar. Defans mı? Orta saha mı? Yok, bir tane defans alabiliriz. Bu altmış sekiz veya yetmişlik adamın yerine altmış sekizlik adamın yerine bir defans daha alabiliriz. Böyle ufaktan hızlıca bassam mı yoksa şey mi? Neyse, Paris Saint Germain'i bir oynayalım ya. Biz bu kadroyla kadroyla ben güveniyorum. Ee, Paris Saint Germain'i yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ee, Avrupa Süper Kupası finalini Paris Saint Germain karşısında kazanabilecek miyiz? Bastık bakalım. Umarım kazanan biz oluruz. Dakika onlar ve ilk tehlikeli atak dakika onda Paris'ten geldi. Kaydık. Abi bomboş kaleye attı adam ya. Harbiden bomboş kaleye attı. Bir dakika sonra bir daha geliyor. Bir dakika sonra bir daha geliyor. Havadan orta. Mbappe herhalde o. Oğlum dakika on bir iki sıfır. Ne oluyor? Bu kadar çabuk pes etmemeliyiz ya. Evet, iki bir için iki bir için geliyoruz diyecektik. Vargas sakatlanmış. Yani olacak iş mi ya? Olacak iş mi abi? Böyle bir finalde böyle bir adam nasıl sakatlanır? İna, yani inanamıyorum ya. Etemi'yi koyduk. Basıncı yükseltelim. Başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. En azından ilk yarı iki bir. Hadi. En azından ilk yarı iki bir. Evet. Bu sefer geliyoruz abi. En azından ilk yarı iki bir için geliyoruz. Abi iki sıfırdan maçı çevirirsem Paris karşısında var ya. Oha. Oha. Kaleci nasıl çıkarttı onu ya? Bak onu atsak iki iki olacak belki de bunu atsaydık. Görüyor musunuz? Vur şuradan. Tüh be. Gol attık ama az öncekini atsak iki iki olacaktı demek ki ya. iki bir. iki bir arkadaşlar. En azından ilk yarı iki bir olması güzel oldu. Devam. Ve dakika kırk beş başlar başlamaz Paris Saint Germain atağı. Vurdurmayın sakın. Sadio Mane. Abi bu kadroyla Paris'i tabii ki de yenmemiz zor abi. Adamlar alevli malevli şut çekiyor abi. Yani ne yapalım? Ne yapabiliriz yani? Yapacağımız hiçbir şey yok.
Bir atak daha. Ama bomboş bırakıyoruz ya, baksana. Bomboş bırakıyoruz abi. dört dört iki değil de bunun karşısına biz beşli defansla falan çıkmamız lazımdı herhalde diye tahmin ediyorum. Neyse arkadaşlar, UEFA Kupası'nı en azından kazandık. Bir golümüzü de attık. O iki iki olsaydı belki de böyle olmayacaktı şu an. Mbappe'nin şuta bak ya. Adam vururken arkasından alev alev çıkıyor abi. Yani oyuncu değiştireyim diyeceğim. Hadi değiştireyim bakayım. Kimi değiştireceğiz? Hadi şunu koy. Ee, o adamlar yorulmamış bile. Yani bizimkileri yormadan hallettiler. Yani diğerlerini değiştirmeye gerek bile yok. Beşinci gol için geliyorlar. Böyle bir maçın harbiden adam Inaki Pena yani çok fıs çıktı ya. Jansen en azından biraz daha iyiydi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Karşılaşmayı kaybettik. Vargas sakatlanmış, dört hafta yokmuş. Lige odaklanacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz bu kadroyla ligin içinden geçeriz diye düşünüyorum. Ee, Vargas. Neyse Vargas oynamasın. Ona bir takviye basacaktım da basmayacağım. Gerek yok. Kasımpaşa'yla ligde bakalım neler yapacağız. Yani o kupa finalini alsak güzel olurdu ama alamadık. Yapacak bir şey yok. Zaten amacımız UEFA Kupası'ydı. UEFA Kupası'nı aldık. Ligde bir amacımız daha var. Ligde şampiyon olmak. O amacımızı da umarım bu sene bu kadroyla yerine getiririz diye düşünüyorum. Fenerbahçe attı. Yine Kasımpaşa geliyor. İkinci tehlikeli atak da ondan kaydık. Evet güzel. Uzaklaştırdık. Dakika otuzlara geldik. bir bir oldu Beşiktaş. Galatasaray attı. Antalya yeniyor. Göztepe bir bir oldu. Dakika kırk. kırk beş. Yine Kasımpaşa. Anlamadım. Yani dakika kırk dört atamayan atarlar sloganını gerçekleştirmek için geliyoruz. Axel Perot'a havadan pas. Axel Perot boşluk arıyor. O kadar Pogba'yı Lewandowski'yi aldık ama hala Axel Perot'umuz gol atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Oha, kırk altıda iki sıfır için geliyoruz. Paul Pogba. Pogba ulan olaya bak be. Pogba'nın ne işi var değil mi burada? Axel Perot. Boşluk arıyor. Şimdi geri dön. Şuradan. Vur şuradan. iki sıfır be. Ne Lewandowski ne Pogba abi. Axel Perot. Adam geldi geldi atamadı. kırk dört ve kırk altıda iki tane yapıştırdık. iki sıfır öndeyiz. Bu sene ligde şampiyon olur muyuz sizce? Bu kadroyla. Kalede Pena var biliyorsunuz. Inaki Pena, Lewandowski var. İki tane orta saha ve defans aldık arkadaşlar.
Paul Pogba'yı aldık. Lewandowski'yi aldık da Lewandowski'nin bir cacığını göremedik yani. Daha ayağına top değmedi herhalde, bilmiyorum. En azından bir insan gol atar. Hala Axel Perot atıyor. Dakika seksenler, oyuncu değiştirmedim farkındaysanız. Maç akışına gidiyor diye. Evet, iki sıfır kazanıyoruz. Lige bir bakalım ya. Lige bir odaklanalım arkadaşlar. İlk maçımızı güzel. üç puanımızı aldık. iki sıfır kazandık. Fenerbahçe Gençler Birliği bayağı bir kazanan var zaten. Galatasaray, Trabzon. Göztepe ile oynayacağız bir diğer karşılaşmayı da. Şöyle bir bakalım. Ee, Ulusal Kupa var. Bu sene kupaya odaklanabiliriz. Oo, Şampiyonlar Ligi diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şampiyonlar Ligi ne gideceğiz bu sene? Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapabiliriz. Bakalım neler yapacağız. Kendi evimizde Göztepe karşısındayız. Defansif mi? Dengeli, normal. Tamam. Bu şekilde oynayalım abi. Lewandowski'yi oha, üç kişi kaydı. Ondan sıyrıldı. Çok iyi uzaklaştırdık. Mihazais. Dakika on. Bu sefer biz geliyoruz. Pogba al kardeşim. Paul Pogba. Oralardan iyi vurur Pogba. Of. Harbiden iyi vurdu. Kaleyi görmeden. Kaleci topu bile görmedi. Ne ben kaleyi gördüm ne kaleci topu gördü. Öyle bir gol yani. Dakika yirmiler. Göztepe diyor oğlum biz kiminle oynuyoruz şu an diyor ya. Adamlar diyor UEFA Kupası'nı kazanmış. Paris'le oynamış. Paris'e ne kadar yenilsek de Paris Saint Germain'le finalde oynamak bile bir şereftir arkadaşlar. Yapıştır lan buradan. Axel Perot. Bu adamın şutuna güvendiğim için vurdum oradan. Yoksa biraz daha gider. Daha yakından garanti alıp öyle vururdum ama Trabzon bir bir, iki bir. Ne kadar hızlı bir gol oluyor ya o maçta. Yine Axel Perot. Şöyle geri gel kardeşim, kaptıracaksın. Ver pasını. Lewandowski. Hele şükür bir tane gol attı. Lewandowski. Neredeyse girip bakacaktım ha. Acaba adamı <laughs> çıkardık da farkında değil miyiz diye. Vallahi billahi tam ona girip bakacaktım. Adam oradaymış. Garapola. Uzaklaştırdı. Garapola var ya. Mükemmel bir oyuncu arkadaşlar. Şuradan dene. Of. Hızlı vurdum. kırk beşte bir daha geliyoruz. Fener yeniliyor. Onu gördüm göz ucuyla. Havadan Lewandowski'ye. Lewandowski'nin saçlara bak. Las. Şöyle geri gel. Boşluk bulduk. Ve dört sıfır oldu. dört değil mi? Aynen. Yanlış saymayalım. Valla Göztepe'yi, bütün patlamayı Göztepe'ye yaptık herhalde. beş için geliyoruz. Böyle gidersek altı yedi atarız gibi arkadaşlar. Of. Valla gitmeye üşendim, öyle vurdum. Mihazais. beş sıfır. iki bir oldu Gençler Birliği. Antalya attı. Fener bir sıfır yeniliyordu. Ne oldu en son? Kaçırdık mı? Kaçırdığımız bir şey var mı? Durduralım abi. Pogba'yı bir çıkaralım, yorulmuş. Topalli'yi çıkaralım. Pardon, koyalım. Lewandowski'yi çıkardık. Ondan sonra Kaba Sakal'ı koyalım. Etemi çok yoruluyor ya. Etemi, ona bir çare bulmak lazım. Satsak mı? Tek çaresi satmak herhalde. Durduracağım. Zerato'yu koyacağım arkadaşlar.
Vurayım mı lan buradan? Şöyle vurayım bakayım. Oha. Topalli. Oyuna girer girmez gelişini. Kaleci uyuyor. Zerato neredesin? Zerato nerede abi? altmış olmuş Zerato'ya bak. Axel Perot'un yerine Zerato'yu koyalım. Bu tarz maçlarda ikinci yarı unutmazsak bundan sonra Zerato'yu koyalım, biraz gelişsin. Adamın değeri altı yüz K, on beş milyon veriyorlar şu an arkadaşlar. Lan ben, ben geliyorum sandım ha, alıştık ya. Niye <laughs> benim şeyim beklemeden pas atıyor diyecektim. ikide iki yaptık. Evet, ikide iki yapanlar var. Ama bizim ikide iki yapmamız çok önemli. Fenerbahçe ne oldu? Bakamadık, onu unuttuk. Neyse. Çok önemli değil. Antalyaspor maçı, bu lig maçlarını daha sonra bakarız arkadaşlar. Amacımız bu sezonki tek amacımız ligde şampiyon olmak. Geçen seneki tek amacımız ligde şampiyon olmaktı ama U E F A'ya odaklandık. Ligi saldık ama UEFA Kupası'nda kazandık. Bu seneki amacımız da Süper Lig'de şampiyon olmak olacak. Bakalım olabilecek miyiz? Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ni de yürütmek olacak tabii. Ona da bakacağız. Evet. Umarım kazanırız. Yani umarım şampiyon oluruz. Sizce olur muyuz? Bir tahmininizi alalım. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.